Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft videosu çekeceğiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu da yeni serinin bir parçası. Nasıl diyeyim şimdi, GTA 5 Gerçek Hayat var bir tane serimiz. Onu Salı ve Cuma paylaşıyorum. Bunu da ne zaman düşüneyim biraz. Bu seriyi de her hafta, her hafta. Ama cumartesi ve pazar gelmeyecek. Ama geri kalan pazartesinden cumaya kadar verilecek. Yani nasıl diyeyim? Seri var. Her hani pazartesinden cumaya kadar serimiz. Yani o yüzden şimdi bir crafting table yaptık. Bir tane baltaya paramız yetmiyor. Paramız diyorum. Odunumuz yetmiyor. O yüzden bir tane kılıç aldım şimdilik. Kılıçla devam edeceğiz. Hadi bakalım. Hadi. Bu arada bu tarz videoların gelmesi için aşağıdan beğeni, like butonuna abanabilirsiniz. Aha tamam, bu ağaç tamam. Hop. Madenlere gideceğiz bu bölümde. Tamam, birazcık daha kıralım. Odun. Hatta bir dakika, hemen şöyle dönüştüreyim onları. Şöyle bir tane balta alalım. Hı. Tamam. Köpek miydi ya? Sahiplenelim onu.
Evet, şimdi 9 tane odunumuz oldu. O şuradan bayağı çıkar. Hemen bir yapalım. Tabii blokların renkleri aynı olmayacak galiba. Evet, o yüzden böyle. Hop, tamam. Bunu da kıralım. Aha, tamam. Bir tane daha ağaç keselim. Yeterlidir. What the... Ve evler yapacağız şimdilik. Bunları bir dönüştürelim. Ev yapacağım. Allah. Ölüyordum. Bir anda Fortnite'da sandım kendimi. Arkadaşlar bu arada Fortnite videosu istiyorsanız 3 4 like 4 like atmanız yeterlidir. Ben anlayacağım sizi. Hani 4 like attığınızda Fortnite videosu gelecek. 5 like'da GTA 5 gerçek hayat gelecek. Eğer GTA 5 yani 5 like gelmezse o GTA 5 gerçek hayat videosuna 5 like gelmezse ben o şimdi diyelim salı günü video çekeceğim ama istediğim like gelmedi.
Hemen kaşkavallı. Hamburger gibi olsun.
Yok. Arkadaşlar kusura bakmayın. Annem geldi bir an. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Oo. Crafting table. Tamam. Şimdi ev küçük olsun ya. Çok da büyük olmasın. Çok da fazla odun harcamayalım. Oha, kaç tane blok gitti lan bu eve. Allah.
Haydi oğlum bitiyor. Ama sorun yok. Şey var. 20 ne 24 ne ya? 64'lük bir tane odunumuz var. Yerleri nasıl yapsak? Yerleri de şeyden yapacağım. Aha, kum. Bağırmayın, videodayım. Vakit Kertenkele 31 geldi aklıma. Umut abi. Bakir Kertenkele 31 diyor ya. Bağırmayın, videodayım. Dippi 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 şupu şupu şu şupu şupu ne ya? Tamam. Yeter bu kadar bence kum. Hadi. Aa, gece oluyor. Aa, şunları şöyle. Güzel bir dekor oldu. Ha, tamam. Aa, kapı çaldı.
Çok aradın. Aha. Dün çok aradım bak.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Bizimkiler biraz bağırarak konuşuyor. Kusuruma bakmayın da. Sinirliydim. Evet arkadaşlar, şimdi nereden bulacağız şimdi taş? Şuradan karşıdan alayım bir tane. Bir tane diyorum. Ha?
Titi. Çünkü şey yapmam gerek. Allah anam. Benimki. Hop. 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 Anam. Hop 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 hop. Aa, peki şey var mı ya? Kömür. Kömürler. Bir tane. Hatta iki tane yapalım ya. Şimdi ne olur ne olmaz. Yetmez kazma. Ana hayvan yok mu ya burada? Ha siktir, hava kararıyor. Haydi koş eve. Oh. Tamam arkadaşlar. Burada bitirelim. Yarın yine devam ederiz. Görüşürüz.